Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün yirmi yedi Nisan Salı, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünkü tam kapanma açıklamasından sonra bir Mayıs programında değişikliğe gidildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs tarihlerinde uygulanacak kısıtlamaları açıklaması nedeniyle bir Mayıs programı değişti. bir Mayıs Tertip Komitesi tarafından alınan karara göre yirmi dokuz Nisan Perşembe günü on yedide Kent Meydanı'nda kitlesel basın açıklaması ve anma programı yapılacak. Sıradaki haberimize geçiyoruz. I M F'nin açıkladığı rapora göre Türkiye pandemide halkına en az yardım yapan ülkeler arasında. I M F'nin yayınladığı son raporda ülkelerin gayri safi yurt içi hasılalarına göre pandemi destek ve harcamalarının oranları da yayınlandı. Türkiye yüzde bir virgül dokuz oran ile en az yardım yapan ülkeler arasında. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan dün Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı tam kapanma kısıtlamalarını değerlendirdi. Ceyhan'a göre bu tam kapanma değil. Kabine toplantısından tam kapanma kararı çıktı. Tam kapanma kararının ardından konuşan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, bu tam kapanma terimi değil, belki sıkı kapanma daha uygun bir açıklama olur ifadelerini kullandı. C H P İl Başkanı İsmet Karaca'dan Bakan Soylu'ya insan kaçakçılığı çağrısı. C H P Bursa İl Başkanı İsmet Karaca, gri pasaport skandalının Bursa'ya sıçraması üzerine yaptığı açıklamada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde soruşturma açmaya çağırdı. Bursa'da kısıtlama öncesi alışverişlerde yoğun kuyruklar meydana geldi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs tarihleri arasında sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Tam kapanmanın Ramazan Bayramı'nı da kapsaması sebebiyle Bursa tarihi hanlar ve çarşılarında alışveriş yoğunluğu oluştu. Bursa'da spor salonu yapmak için yetmiş yıllık ağaçları kestiler. Hürriyet Anadolu Lisesi bahçesinde bulunan yetmiş yıllık ağaçlar spor salonu yapılmak için kesildi. Günün son haberiyle karşınızdayız. Bursaspor Kulübü yeni kongre tarihini açıkladı. Bursaspor Kulübü daha önce bir Mayıs'a çekilen olağan genel kurulunun eski tarihinde yapılacağını açıkladı. Buna göre Yeşil Beyazlı Kulüp yirmi iki Mayıs'ta kongreye gidecek. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.